Hoş geldiniz. Dış ses nasılsınız?
Hadi bakalım, açabilecek misin? Dört gözle onu bekliyorum.
Biz Sivaslıyız, Sivaslı. Açarız.
Eh, hadi bakalım.
Bak hem açarız hem pişiririz.
Tamam.
Siz Kayseriler bu böreği bilir misiniz?
E, biliriz haliyle.
Bu Sivas giliği.
Ama biz buna ıspanaklı börek diyoruz. Siz gilik diyorsunuz.
Yes. Biz gilik diyoruz. Çünkü bunu Sivaslılar icat etti. Bir bunu, bir de dal turşusunu.
Ama biz de yapıyoruz yani.
Hop.
Ama yakıyormuşsun.
Evet. Yani o kadar da olsun. O kadar hamaratlık. Kimde var?
Bilmem.
Sivaslılarda var.
Sivaslılarda.
Sivaslılarda var.
Ha, Kayserililerde yok yani.
Görmedim.
Hmm. Eh, bundan sonra aç kal da aklın başına gelsin.
Aç mı kalırım sence? Bak bakayım.
Sanki biraz yamuk yumuk gibi bir tuhaf oldu ama. Bir de merdane ile dene istiyorsan.
Ben gurbetçi Sivas... Ben gurbetçi Sivaslıyım ya ondan.
Ha.
Eğer Sivaslı olaydım ben, o zaman daha güzel olurdu.
Açardın şimdi ya tabii.
Tabii ki. Şimdi mükemmel olurdu. Ama gurbetteki Sivaslı olduğum için
Yani halis mulis Sivaslı olmuyorsun o zaman, öyle mi?
yok. Küskün.
Çakma mı oluyorsun?
Yapma değil, küskün bir Sivaslıyım ben.
<laughs>
Morali bozuk, ülke şehrinden ayrık.
Sen bence bir de bence bir de merdaneyle açmayı dene.
Bu madalya normal insanların kafasına vuruluyor ama
Sen yine de tehlikeli işlere bulaşma derim.
bizim kükümüz yapıyor bu işi.
Biraz unla elinle şöyle istersen biraz çevir falan.
Ya şuna bak, Allah'ım Allah'ım, Kayserili biri tutmuş Sivaslı birine diyor ki böyle böyle yap. Sen daha Sivas bile diyemiyorum ben.
Sivas diyemem, ben Sivaslı değilim. <laughs>
Ah, şekilde yapayım mı?
E yap bakalım. Ha, tam Sivas Sivas e, giliğini pizzaya çevirdik.
Ya. Pizzacılar da biliyor musun sen, pizzayı bulanlar İtalyanlar ya.
He.
İtalyanlar da Sivaslı.
Ha.
Tabii.
<laughs>
İtalyanlar Sivas'tan gelme.
Vay be.
Tabii onlar her şeyde la kullanır, biz de la kullanırız.
Ha.
Ya.
Size la, la mı diyorsunuz?
Tabii her şeye la derik biz.
Hmm.
Onlar da aynı işte her kelimelerinde aynı bize özenmişler. İşte artık bizden gittiler, İtalya'ya yerleştiler, adlarını İtalyan koydular, tuttular, sonra ne yaptılar biliyor musun?
Vay be.
Pizza icat ettiler.
Utanmazlar.
Niye utansınlar ya? Sivaslı. Ne de bu demek Sivaslı. Ne demişler? Biz Sivaslı sevmeden ölme.
Hmm.
Sivas'ın dağlarına diye bir şarkı bile var. Arkadaşlar. Hele bizim bir şarkımız var. Hepimiz çok severiz onu. Oymadımak.
He, madımak böreği de çok yapıyorsunuz siz.
Evelik yemlik oymadımak. Kuş kuşu yemlik oymadımak.
Biraz daha ince açılsaydı o daha iyi olurdu sanki.
İnce mi?
Evet, biraz kalın oldu bence o.
Bu erkek işi. Sivas'ın erkek işi bu.
Ha.
Niye? Çünkü erkeklerin karnı doyması lazım, kalın olması lazım.
Hmm.
Allah'ım şu güzelliğe bakın. Çok şanslısın ya. Benim gibi Sivaslı'nın yanındasın.
Ha, tabii.
Ve börek görüyorsun. Ben olmasam sen böreği nereye görecektin ya?
Genelde ben yapıyorum ama neyse.
Sen mi yapıyorsun?
Şu an ekran kabadayılığı yapma yani.
Dış ses. Markete gidip kim aldı bu ıspanakları?
E şimdi almak başka, yapmak başka.
Almakla yapmanın arasındaki fark şu. Sivaslı adam ne yapar? Canı çeker. Ne yapar? Bulur alır.
Hmm.
Kayseriler ne yapar? Aman! Görüyor musun? Bak bak bak. Sen hiç hayatında böyle güzel börek gördün mü?
İşte o benim yaptığım börek. <laughs>
Ha ya öyle öyle tabi tabi.
Yani. İşte bak bu da senin yaptığın börek.
Herkes şahit.
Bu biraz kalın.
Herkes içi bol çünkü. İçini bol koyuyoruz.
Hı hı.
Kayserili gibi az koymuyoruz biz içini.
Ha.
Dolduruyoruz.
E hadi bakalım tadına bakacağız bir de.
Bu ıspanaklı değil, bir de peynirli yapacağım.
Sen yine de birazcık daha açmaya çalış. Bak merdane nasıl kullanılır biliyor musun?
İşte böyle kullanılır.
Uçlarından kullanacaksın.
Allah'ım ya Rabbim, daha hayatında adam gibi, tabi adam gibi başlamam ki zaten kadınsın.
<laughs> Ya gördün mü?
<laughs>
Ama aşçılar da erkek yani.
Ya dünyanın en güzel aşçısı kim? Erkek. Ve biliyor musun kim? Sivaslılar.
Vay, diğer aşçılara biraz şey oldu ama neyse.
İşte adı üstünde bak. Sivaslılar ve diğerleri.
Beni lafa daldırıp az kalsın böreğimi yaktıracaktın.
Bilmem artık. Bakacağız o böreğine. Şu kalın olmuş olan böreğine. Bakın arkadaşlar. Bir benim böreklerime bakın. Uzun incecik. Bir de buna bakın. Vallahi bayağı kalın oldu.
Bak görüyorsun değil mi? Bir Sivaslı ne yapıyor? Yapamıyor.
Yapamıyor. <laughs>
Hop, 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 hop.
İşte pek olmuyor ama. Neyse yine de deniyorsun ama. <laughs> Aç iyice onu biraz. Ay, vallahi yanıyordu.
Dış ses hiç yardımcı olmuyorsun. Benim kaç tane elim var görmüyor musun?
Ama ben de seni çekiyorum.
Üç elim var, beş elim var.
Arkadaşlar bakın. Kalın kalın dediğimiz böreğe göz değdi.
İşte Kayserilerin gözü değdi.
Ya, ya, az daha yakıyorduk.
Ya sen göreyim de ne işin var senin gözün, gözün başka yerde olsun senin. Kameranı çek, bilmem işini yap. Öyle diyeceksin sonra ne yapacaksın? Sivaslı'nın böreğini yiyeceksin.
Kendi yaptıklarım da orada duruyor yani. Onlardan da yiyebilirim, sıkıntı yok.
Ve bununla beraber yanında kesin turşu da yiyeceksin sen. Benim yaptığım o meşhur turşumu.
Wow, turşularıma da sahip çık.
Kime? Tabii sahip çıkacağım. Kim yaptı turşuları?
Ben.
Bir kere yeşil domates turşusu yine Sivaslılara ait.
Allah. Ah, ucuz atlattı.
Sabotajlara rağmen işimi dört dörtlük yapıyorum. Bak. Börek bizim, her şey bizim. Bak hiç diyor muyum ben baklava yapıyorum diyor muyum? Baklava gibi katip oldu diyor muyum? Demiyorum. Niye? Çünkü o Sivaslılara ait değil.
Yani bir zahmet deme. Olmadı çünkü.
Çünkü Sivaslılar başkasına ait olan bir şeyi asla kullanmaz.
Hmm.
Herkesin hakkını verir.
Biraz da peynirli.
Evet.
Tamam.
Biz Kayseri'li değilik. Bol bol koyuz. Peki sana bir şey sorabilir miyim?
E, sorabilirsin.
Sivaslılar bunu neyle yer? Bunu değil, yanlış anlama. Ispanaklı böreği.
İçine limon sıkarak yer. Ya o kadarını da öğrendim artık.
Gördünüz mü? Kabul etti. E kadarını öğrendim dediğine göre böreğin Sivaslı olduğunu kabul etti.
Yani biz hiç limon katmıyorduk, evet.
Ama o da bence yapan vardır, yapmayan vardır yani.
Ah keyfe bak. Bir Sivaslı'nın böreğini yemek nasıl nasip oluyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Böreklerimiz az kaldı. Bize afiyet olsun, biz yiyeceğiz. Ama eğer yorum yapıp abone olursanız bir dahakine mutfakta eşimle birlikte yemek savaşı başlatabiliriz. Kim daha güzel yemek yapıyor? Kayseriler mi? Sivaslılar mı? Erkekler mi?
Göreceğiz.
Kadınlar mı? Beğenmeyi unutmayın. Abone olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.